Amına koydum gerizekalıları. Ne yapıyorsunuz?
What? Oha ne sıçar bu atak?
Beyler ne
<laughs>
Ne?
yapıyorsunuz? Beyler.
Abi kuleden hit yedim ya.
Alo beyler. Alo beyler.
Ale beyler ne?
Ne yapıyorsunuz?
Tamam kanka.
Kanka VS attık da abi ne kadar saçma lan bu Lee Sin, bu ne hasar? Ne bu şiddet bu Celal? Oğlum Enes niye bu kadar çok vuruyor bu?
Benim mine.
<laughs> Benim mine. <laughs>
Ne sandın oğlum?
Oğlum kanka bunun main'inin ne oldu belli değil yani.
Kanka bu Assassin's Creed gibi ya.
Valla bir
Her şey bunun eski main'i.
ya bir katı oynuyor main olarak kendine.
Ateşi. Ay.
3 tane ana çarım var işte, onları oynuyorum.
Lan sikerim ama gel buraya.
Of bu arada çok güzel kaçtım.
Ben yarın tarih sınavı var, biz burada LoL oynuyoruz. Allah hafız.
Ya oğlum ne alaka, sanki tarihçinin ne anlattığını kendi de bilmiyor adam ne anlattığını.
Kanka bir şey diyeceğim. Oyun dondu. Oyunun donmasına bir ölmemde etki yok ama öldüğümde oyun dondu.
Haklı.
Ne yaptın bilgisayarıma? <laughs> Öyle bir vurdu ki çocuk bilgisayar dondu.
Ben EQ attım ya.
Öyle bir vurdu ki çocuk bilgisayar sapıttı. <laughs> Diye durdu böyle her şey. Zaman durdu bir anda. Ateşin hırsı. Yusuf bak bak izle abin Joe'yu, bak ekran açıyorum. Abin Joe'yu izle nasıl oynayacak.
İzleme amına koyayım.
Yusuf izle kanka, abin Joe efsane Lee Sin oynayacak, hazır mısın? Senin mine. Gel izle. Bak ben nasıl oynayacağım.
Oynat. Dur bakayım.
Öf. Bak.
Bak bak.
Öf.
Amına koyayım, tam ekran almıyor. Sikeceğim.
Öf. Bak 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 bak. Oy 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 oy.
O skin çıkar mısın kardeşim?
Bak zaten var. Ana. Oy!
İkinci E'yi kullan bak.
Nasıl fake?
Yaklaşırken sana ikinci E'yi kullan. Yavaşlatıyor.
Ay, ikinci eğim. Aa, mana yok. Ha tamam, şey mana değil o. Zırh, doğru.
Mane, mane sıfır. Bak ben aptalız.
Birazcık daha edelim. O ananı da.
Enes alacağım skin'i.
Almayacağım şu an.
Enayi.
Bakalım gezin.
Adam
Yani ya alacaktım ben. İlk de bayağı hevesim vardı sonra pek beğenmedim.
Aha. Aha aha aha.
O kadar para vermek istemedim yani.
Enes geliyor.
Geliyor geliyor. Oğlum ben KDA çıktı ha. Enes KDA çıktı ona.
Bak. Ama W bastım.
Oy.
Ama turuncu öz yok.
Böyle şey olabilir mi ya? Öldüm galiba. Aa!
W bas kendine.
Aa.
W bas, W bas, W bas. Alt W yap. Oy. Kardeşim oynasın keltaşı.
<laughs> Kardeşim ben bu çarı oynuyorum.
Abi misklik attım.
Kanka yeni mine buldum.
Gördün mü kanka? İki tane misklik attım.
Beyler yeni main'i buldum. <laughs> Daha abi. <laughs> Lan şey Enes. Abi nasıl bir şey ilk.
Abi Atakan değilim ben, Enes'im amına koyayım.
Abi bu nasıl bir şey ilk kez
Abi nasıl bir şey göz dokunuyor ya.
Kim bu?
<laughs> Abi ilk kez oynayışında Enes'in mallığına da denk geldik ya, güzel oldu.
O her şampiyon,
Abi ben bu çocuğa karşı oynarken oynayamıyorum ya.
her bir şampiyon ilk oynadığında böyle çok iyi oynuyorsun.
<laughs>
Veya sana öyle geliyor. Enes kaçtı.
Çık git lan.
Eyvallah.
Rebas Rebas Rebas. Amına koyayım gerizekalısı. QQ yap.
Bak oradan bana uçmayı...
Aldın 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 aldın. Apo aldın. Apo aldın. Vallahi aldın.
<laughs> Ben nereye kaçtım bak bakayım.
Oğlum çok korkak oynuyor. Vallahi QQ yapsa almıştı.
Ne?
QQ yapsa almış mıydım? Kanka.
Evet.
Ne diyor lan bu?
Deli misin sen? Deli lan bu.
Almıştın. Vallahi almış. İlk
Ananı derdini kaç.
Ya mal oğlum bu kanka, sen bunu dinleme ölürsün amına koyayım.
Biliyorum manyak değiliz oğlum.
Kanka full canlı üstüne QQ diyor ölmüştü diyor amına koyayım.
QQ yapsa ölmüştü lafa bak. Ah. Deli anasını satayım beni öldürtmeye benimle tek tek çıkıyor ben <laughs> öldüm alacağım.
Muhtemelen aynen.
Apo öldün Apo. Apo öldün.
Ne yapayım ya?
<laughs> Kanka demin öldürdüydüm ne oldu?
Kanka 7 olacağım bak, 7 olacaksın, 7 olacaksın.
Olsun. Ne olacak? <laughs>
Level atlayacak, can gelecek amına koyayım.
Kapı ölmek istiyor musun?
Hayır.
Apo öldün. Flash at Apo Apo. Apo flash at. Apo helal.
Attım gerizekalı. <laughs> Bir yıl sonra geliyor tabii sana ekran. Apa flash at. Apa flash at. Apa diyor.
Apo'ya koştu galiba.
Onu dedim.
Apo'ya Lee Sin koştu. Aa öldün ki. Bas Ignite bas.
Ama hiç beklemiyordum ya. Kanka.
Beklemiyordun değil mi?
Kanka yandan bir anda geldi şerefsiz. Şuraya geton dedi. Şuraya geton ne demek abi?
Tamam hadi FF verin de çıkın. Urf girelim de.
Dur dur.
Urf mu? Ben Urf bitirmem bu arada.
Bekle bekle.
Bak.
Lan demin Urf diyorduk.
Ben mi diyordum?
Kanka Apo veya ben Malphite alalım.
Sen diyordun.
Birimiz de Lee Sin alsın, sen de Yasuo al, nasıl?
Oy! Bu arada hoplatan bir şeyler alın.
Sardı.
Hoplatan bir şeyler alın.
Sen yazacağım, biz de aynı anda Apo ile göstereceğiz. Kabul.
Ne dersin kanka?
Olur.
Hayır.
<laughs> Hayır diyor ya.
Olur olur. Olur. Hayır hayır olur olur.
<laughs> Oğlum ne sordunuz, ben de hayır dedim yani. <laughs> O zaman sormasaydınız amına koyayım.
Hayır hayır olur olur olur. <laughs> Olur olur. Oldu bile. <laughs>
Hadi hadi kardeşim.
Q'nun güzelliği gördüm. Kanka bak şimdi. Yusuf Q'nun güzelliği kes biraz. Ben şimdi.
Oğlum sabit kamerada oynanmaz değilsin bu arada, haberin olsun.
<laughs> Ben her şeyi sabit kamera döneyim. Sen ne diyorsun?
Üf, erkek ya.
Hadi Bronze Power falan gibidir. Enes sen Alt F4 mü çektin bu arada?
Oyundayım.
Niye lane'e gelmiyorsun oç?
Ne mısın?
Alt F4 çektim. Evet.
Allah seni kahretsin ya.
Bu da mal mal minyon kesmeye çalışıyor ya.
Evet ya ben de mutluydum.
Tamam plate al da çık. Enes öyle yapıyor.
Bak iyi izle.
W ver kendine, W ver kendine.
Oy!
Abi dur.
Erkek ya.
Heh.
Çık lan oyundan.
Kanka yok, kazanacağım ben.
Next'e kadar oyna yapın.
Biri şunu siksin de çıksın.
<laughs> Gene oyuna girecekler.
Gireceğim şimdi amına koyayım, keseceğim bir daha.
<laughs> Bu arada şu an benim lan.
İki tane wave kaybettin. Üstüne adam plate domaltıyor Enes. Bok.
Kanka ben şu anda sana üzülüyorum hani sen bizi bekliyorsun yoksa girer oynarım.
Kardeşim ben şu an zevk alıyorum <laughs> oyundan.
Benim için sıkıntı yok, ben oynarım.
Neden? Çünkü Enes'e ölmüyor.
Lan sana çocuk bekliyor.
<laughs>
Bir de bir akımları sikeyim.
<laughs> LoL oynarken aynı <laughs> aniden aklıma edebiyat sınavı geldi.
Vallahi kanka vallahi bir an aklıma o geldi. Küfür ettim kusura bakma. <laughs> Bir akımları sikeyim.
Hiç beklemiyordum bu arada. Bir anda gerçekleşti her şey anasını satayım.
Ay ciddi oldum kanka ben şey olacağımız aklıma geldi. Sınav olacağımız aklıma geldi.
Enes kin duydu bir anda anasını satayım.
Edebi akım.
Biraz içerlemiş gibisin.
İçerledim kanka cidden içerledim.
Ya hakikaten içerledi bu arada.
Böyle oyun oynarken şeyden bir anda edebi akımları sikeyim.
<laughs>
Ya beyler hakikaten bu akım muhabbeti nedir ya? Nedir dedim ya?
Ya bu nedir dedim.
Begoviç.
<laughs>
Oğlum bak.
Aa.
Beyler. Bakın size geçen de seneki matematik notumu yazıyorum.
31'de mi? Ha. Ne?
Bak hatta şöyle yazayım daha iyi anlaşılır.
Valla.
Burada gerçekten öyle.
02 nelerin plakası lan?
<laughs> Antalya.
He.
<laughs>
Ya 07 değil mi oğlum Antalya?
Arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Abant.
Abi sen sövüşçü müsün öyle mi?
<laughs>
Alo, alo.
Alo.
Alo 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 alo
Alo.
Alo.
alo alo.
Heh, tamam.
Aa.
Seni bana küfür ediyor.
Beyler, beyler oyuna giriyoruz.
Seni.
Bak Enes'le ben top pardon Enes mid gitsin. Yusuf'la ben topa çıkalım.
Abi ben niye mi de geliyorum?
Çünkü Yasuo'su.
Ben yasa almayacağım ki.
Yasuo alacaksın. Biz Malphite artı şey yapacağız. Ne de Lee Sin yapacağız.
Ulan geri zekalı sen Malphite oluyorsan benim taba geçmem lazım. Lee Sin'im de oğlum sen ya sen
Ya ne kadar <laughs> bu kadar mı kötü olur bir insan ya?
Ya kes.
Oğlum, top pre. Oğlum insanlar bizi medeni sansın. Yapma öyle.
<laughs> RT yazdı adam.
<laughs>
Evet adam.
Yone alayım mı? Yone mi Lee Sin mi Enes?
Lee Sin. Ya da al ikisinden birini. İkisi de kaldırıyor adamları.
Kal zıplatan bir şey.
RT.
Kal zıplatan bekle şu seçim ekranı gelsene sen zıplatan bir şeyler al. Ama i ile yaz tamam zıplatan bir şeyler alın yaz. Öyle.
Tamam.
Beyler yalnız Yasuo alan var ha. Ne yapacağız?
Böyle yazacağım. Ama Lee Sin alıyor. Ben Yone alayım o zaman.
Sen yöne abi, ben de Malphite. <laughs> Hoplatan bir şeyler alın ya. Hoplatan daha iyi.
Aynı anda kilitliyoruz bak.
Abi Enes Flaron'du değil mi? Ben de diyorum Yasuo'yu biri kaptı diyorum.
Hoplatan bir şeyler alın.
<laughs>
Evet abi. Brand aldı ya.
Kaya gibi.
Kaslıca 07 amına.
Abi deliler anasını satayım. Şunların tipine baksana ya. Abi herkese hoplatan bir şey var ya. Kara satmış buna girden Urf'ta. Hadi alalım.
Ya abi kasiyer olmak için bile artık diploma almak lazım.
Lee in.
Ananı sik.
Ney?
Kanka artık yani kasiyer olmak için bile şey almamız lazım. Diploma almamız lazım.
Yemin et. Ama alırsın lan.
Oğlum bu arada kasiyerlerin hepsi zaten şey değil mi beyler?
Oğlum şu hale bak ya.
Üniversite mezunu işsiz.
Ünlü pro adamlar Lee Insect milyon kınık.
Ülkenin düştüğü duruma bak kanka. Ülkenin düştüğü duruma bak artık. Kasiyer